Açalım arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, arkadaşlar hatırladığınız üzere e, şimdi bir tane elli abone gelince çekiliş yapacağım demiştim. Bu arabanın çekilişini yapacağım demiştim. Ee, bugün de çekilişim arkadaşlar. elli aboneye geldim. Ee, elli abone beni getirenlerden çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar şu anda yani e, çekilişe nasıl katılacağım diyorsunuz biliyorum. Çekilişte şu arabayı vereceğim, göstereyim. Honda'yı vereceğim. Çok özenerek yaptığım bir araba. Metal metal. Yani güzel oldu biraz yapması ama bir de küçük tepe yapıyor. İsterseniz şöyle hiç falan oldu. Bir plakacı Lamborghini yazıyor. Böyle bir araba arkadaşlar. Ee, bir dahakine de yüz aboneye gelince yapacağım. İnşallah gelebilirim yüz aboneye kadar. Yani yüz aboneye de geldiğimde daha iyi bir araba çekilişi yaparım diyorum veya başka bir şey yaparım. Özel video falan. Bilmiyorum, düşünüyorum ben biraz. yüz aboneye geldiğimi seviniyorum. Şey vereceğim yüz abonede. Ay elli aboneye geldim seviniyorum. yüz abonede Urus vereceğim. Urus paralı. Vermemekle de oluyor. Şaka şaka benim vermem. Bunu veririm. Çok güzel. Arkadaşlar ben oyunda artık oyunu hileli araba yapmak yasak yapamıyorum yani. Neyse tamam, ben hemen arabayı tanıtayım. Evet Tofaş'ım. Hemen geçeyim bir arabayı süreyim arkadaşlar. Çekilişe de nasıl katılacağımı söyleyeceğim birazdan. Evet. Evet. Önce sesi kıstım arkadaşlar. Şu an arabanın sesini hafiften bir dinleteyim ya arabanın sesini. Şöyle kalsın. Arkadaşlar ne oluyor?
Tamam, bu kadar sesi yeter arkadaşlar. Ee, araba hızlı gidiyor. Yani kayıyor. altı yüz seksen H P mi ne öyle bir şey. Ne oldu? Oyun kastı. Ya bu oyun kasmasını düzeltmeleri lazım ya. Çok kasıyor. Mesela polise vurduğumuzda ceza kesilsin. bin lira, iki bin lira çok iyi olur. Neyse şimdi konumuz o değil. Tabi dur la, vurmayın bir. Şöyle ben bir gideyim bir yere. Nereye gideyim, nereye gideyim? Burger'e gideyim. Burger, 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 burger. Şimdi çekilişe nasıl katılacağımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Çırpınırdım. Arkadaşlar araba pert olmuş, hemen yaptıralım. Tamirhanenin orada söyleyelim nasıl katılacağımızı. <laughs> Hep erteliyorum. Çırpınırdım. Neyse şarkı yok, şarkı yok hiç. Araba niye yapılmadı? Heh. Şöyle. Arkadaşlar ben bir ufaktan kaydı durduracağım. Geliyorum hemen şimdi. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, Instagram hesabıma baktım. Ee, şey diye. Arkadaşlar ismim küçük harflerle, her şey küçük harflerle Yiğit alt tire Balta altmış bir. Pardon dur. Yeniden söylüyorum. Yiğit alt tire Balta alt tire altmış bir. Şöyle fotoğraflarım var. Anam mesajları şöyle göstereyim. Böyle fotoğraflarım vardı. Oradan da bana e, yani ilk başta kanala abone olun. Onun ekran görüntüsünü alın. Instagram'dan atın. Sonra da araba sizin. Bu kadar. Yapacak bir şey yok başka. Sadece kanala abone ol, araba senin. Ee, arkadaşlar yani öyle ben de çekiliş yapayım dedim elli abone özel. elli abone çünkü benim için çok yüksek bir rakam. Yani kimseden yani kimseye söylemedim kanalıma abone ol falan diye. Okuldan bir tek bir tane arkadaşım söyledim. Ee, Yani öyle hep kendim video atarak kazandım. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bakayım, kayıt altı dakika olmuş. Benim için çok. Yani bu video için. Ee, yüz abone gelince de güzel bir araba çekilişi yapacağım. Onu söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Ben, ben hep bunu söyleyemiyorum ya. Arkadaşlar, bu videonun yorumlarına da ee, ne diyecektim? Heh, bu videonun yorumlarında ne çekmemi istiyorsanız onu yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.